Sultan II. Kılıçarslan 1113 tarihinde doğdu. Babası Anadolu Selçuklu sultanlarından 1. İzzettin Mesud'dur. Babasının 1155'te vefatı üzerine tahta çıktı. Tahta geçtikten sonra kardeşleri ile taht savaşına girdi. Ortanca kardeşi bu mücadelede bertaraf edildi. Küçük kardeşi Şehzade Şehinşah ise kaçtı. Sultan Kılıçarslan ilk olarak Ermeni prensliğini yendi. Daha sonra ayaklanan Danişment oğullarının beyi Yağıbasan'ı da mağlup etti. 1163'te Şehzade Şehinşah ve Danişmentli Beyliği ittifak yaptı. Fakat Kılıçarslan onları yenmeyi başardı. Onun zamanında Danişmentli Beyliği'ne son verildi. Onun zamanında olan en önemli savaş hiç şüphesiz 1176'da meydana gelen Miryokefalon Savaşı'dır. Selçuklu'nun güçlenmesinden endişe duyan Bizans Avrupa'dan yardım istedi ve büyük bir ordu kurdular. Amaçları Türkleri Anadolu'dan atmak ve Bizans'ın Anadolu'ya rahatça yerleşmesi için zemin hazırlamaktı. Sultan Kılıçarslan bu orduyu Miryokefalon denilen yerde karşıladı. Çetin bir savaş oldu ama en nihayetinde Selçuklu çok parlak bir zafer elde etti. Bu zaferle beraber Bizans Türkleri Anadolu'dan atma umudunu tamamen kaybetti. Ayrıca Bizans 1071 Malazgirt Savaşı'ndan beri ikinci kez büyük bir hezimet elde etmiş oluyordu. Sultan Kılıçarslan ülkeyi 11 oğlu arasında paylaştırdı. Bu da onun vefat ettiği zaman taht kavgalarının çıkmasına neden oldu. Sultan II. Kılıçarslan 1192 tarihinde vefat etti.